Selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi 200 doları 1000 dolar yapma etkinliğimizde anlık kasamız 1400 dolara kadar geldi. Bilginiz olsun. Siz de profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan bu etkinliğimizi ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Neyse, gelelim biraz piyasa konuşalım. Piyasa ne oluyor? Altcoin'lerin son durumu. BTC ne yapacak? Bir rally mi geliyor? Bizim bundan haberimiz var mı? Yok mu? Ne olacak? Herkesin merak ettiği bir soru. Kısadan da olsa şöyle bir bu konuyu konuşalım. Sevgili dostlar, şimdi rally gelmesi basit bir şey değil. Rally geldiğinde öyle her altcoin de yükselmez. Her altcoin de gitmez. Ama rally geldiğinde piyasanın o yeşil yeşil mumlarını görürüz. Bu yeşil yeşil mumlar bizi FOMO'ya kaptırır. İşte fırsatı kaçırma duygusunu yaratır. Sonra aman ben bunu değerlendiremedim. Aman işlem elimde kaldı. Keşke şu işleme girseydim. Keşke bu işleme girseydim. Ya da bu işlemi alsaydım dedirtir. Sonra tabii insanoğlu ister istemez arkadaşlar hani iradeye sahip olamadığı için, iradesini yönetemediği için ne oluyor? Ya diyor ki keşke ben bunu değerlendirseydim. Keşke şu işlemi alsaydım da bir para kazansaydım gibi umutlara giriyor. Maalesef bizim milletimizde bu hep var ve böyle olmaya da devam edecek. Şimdi piyasada gördüğünüz fenomenler iki yükselişte hemen diyor ki ben dedim bakın gördünüz mü rally geldi diye falan da filan işte yazıyorlar. Arkadaşlar şimdi rally'nin gelmesi basit bir şey değil. Bitcoin rally'ye gitti veyahut da altcoin'ler rally'ye gitti. Rally'den kastımız ne? Acaba rally demek istediğimiz zaman ne anlatmak istiyoruz? Bizim ilk öncelikle insanlara bunu anlatmamız lazım. Yani şimdi herkesin kafasında şu var. Rally var. Ya rally geldi her şey yükselecek. Hayır arkadaşlar, bu çok yanlış bir düşünce. Rally geldiğinde her şey yükselmez. Piyasalar yükselir. Yani nasıl piyasalar? İşte Nasdaq, S&P 500, Dow Jones bu gibi endeksler ister istemez bir yükseliş trendine geçer. Sonra bunun yanında işte hisseler, kripto. Artık kriptoyu biz normal endeks piyasalarıyla bir tuttuğumuz için ister istemez bunları da iç içe katmamız lazım. Ama rally'nin gelmesi o kadar basit bir şey değil. Yani bunu ilk öncelikle söyleyelim. Tabii rally geldiğinde evet mutlu olacak da var. Üzülecek olan da var. Para kaybedecek olan da var. Para kazanacak olan da var. Ama baktığımız zaman da normalde boğa piyasalarında işte o rally'nin, o hype'ın yaşandığı dönemlerde normalde trend kırılımlarıyla beraber, yani break of structure dediğimiz trend kırılımlarıyla beraber boğa döngüsünde herkes zarar etmiş. Yani normalde istatistiksel veriler diyor ki işte bir rally yaşanmışsa herkes bu rally'de zarar etmiş. Şimdi biz bu zararı etmemek için ne yapacağız? İşte kasamıza sahip olmamız lazım. Kendimizi yönetmemiz lazım, riskimizi yönetmemiz lazım.
Risk analizimizi güzel yapmamız lazım. Keza bunları yapmadığımız takdirde ne oluyor? Para kaybetmekle birebir böyle açık bir şekilde kalıyoruz. Ama işte döngüsel olarak biz hep piyasayı izlediğimiz için, işte döngülere de inandığımız için herkes diyor ki <coughs> şu tarihte rally gelecek, boğa gelecek, kripto 100x yapacak, Bitcoin, altcoin'ler 50x yapacak diye söylentiler var. Sevgili arkadaşlarım, lütfen bakın, böyle söylentilere aldanıp gidip kredi mredi çekip borçla bu piyasaya girmeyin. Birincisi bu. Size verebileceğim en büyük tavsiyedir. Yani borçla, harçla, işte hanımın altınlarını bozup veyahut da arkadaşımdan ödünç aldığım parayla asla yatırım yapılmaz. Ne kripto yapılır, ne hisse alınır. Ya yatırım öyle yapılmaz. Bakın, borçla yatırım yapılmaz. Neden? Çünkü borç insanı her zaman psikolojik olarak yorar ve yorduğu için de insanoğlu der ki ya benim bu borcu kapatmam lazım, hemen işlem almam lazım, hemen para kazanmam lazım gibi düşüncelere girdiği zaman ne oluyor? Para kaybediyor. Ve bu parayı kaybettiği zaman da ne oluyor? İşte sonunda üzülüyor. Ya diyor ki keşke ben bu işlemi almasaydım. Ben bu işlemi almasaydım para kaybetmeyecektim. İşlemi aldım, maalesef yanlış bir hatayla psikolojimi yönetemediğim için, kendime hakim olamadığım için zarar ettim. Bunlar çok önemli notlar. Aslında üstünde durmamız gerekenler bunlardır. Yani bir rally yaşanacaksa, cidden bir boğa gelecekse o boğada siz doğru düzgün kasanızı yönetirseniz, riskinizi yönetirseniz, psikolojinizi yönetirseniz zaten para kazanırsınız. Ama işte bilmeden, bilip bilmeden borçla, harçla, Ali'den, Veli'den, Mehmet'ten ödünç aldığın parayla girersen maalesef arkadaşlar para kazanmak çok zor bu piyasada. Gerçekçi olmak lazım. Peki hocam, bazı fenomenler diyor ki şu coin 100x yapacak, ne diyorsunuz? Asla ve katiyen ve ebediyen böyle söylentilere inanmayın. Bakın lütfen az biraz piyasayı araştırın. Döngüler değişti. Bakın döngü vardır ama döngüler değişir. Hani geçen bu arada ne oldu? Bir sabah uyanıyorduk, her şey %30 gidiyordu, %40 gidiyordu, %50 gidiyordu. Bu piyasa öyle değil artık arkadaşlar. %30, %40, %50 bulmak çok zor. Bakın cidden çok zor. Ben hep trade yapıyorum. Hep benim işlemlerimi Telegram'da görebiliyorsunuz. Açıklamalardaki linkten bakın. Hep görebiliyorsunuz ama benim bile stratejim ne? Bu günlerde, böyle dönemlerde risk artıran dönemler vardır. Risk azaltacağın dönemler vardır. Bir de kasana sahip çıkabileceğin dönemler vardır. Elindeki parayı eritmemek için. Lütfen bakın, bu videoyu sizin için çekiyorum. Sağdan soldan, Ali'den, Mehmet'ten gördüğünüz işte şu coin 100x yapacak, rally geliyor söylentilere inanıp Ön satışlara girmeyin. Asla böyle bir hata yapmayın. İşte Ali Hocam diyor ki, örnek veriyorum, farazi konuşuyorum. Ali Hocam diyor ki ön satışlara girin. Şu coin 200x yapacak. Yok be, ben de bilmiyordum. Ön satış. Ya arkadaşım, bunların hepsi sizin paranızı tırtıklamak için yapılan hamlelerdir. Lütfen bunların üstünde durun. Sizin para kaybetmenizi istemiyorum. Zarar etmenizi istemiyorum. Zarla zorla kazandığınız bu parayı, çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını bu piyasada eritmenizi istemiyorum. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendi fikirlerimi, kendi düşüncelerimi, kendi görüşlerimi, kendi yorumlarımı aktarıyorum sizlere. Katılırsınız, katılmazsınız. Sizin bileceğiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.